Şimdi bir dakika şunu çıkartalım. Bir dakika. Şuradan alacağım ben. Gel bakalım dokun şuradan.
Tamam.
Şuradan alacağım.
Aynen. Tamam. Bir tane kemik geçiyor değil mi uzun?
Evet, uzun kemiği var.
Sert.
Alttan birisi alsın. İleri bastır. Yol kenarında yaralı olarak bulunan e, puhu kuşumuz Doğa Koruma Milli Parklara teslim edilmiş. Doğa Koruma Milli Parklar tarafından bize getirilen puhu kuşumuzun e, kanadının nekrozu olduğunu, artık uçamayacak olduğu teşhisini koyduk e, ve amputasyon kararı aldık. E, bu kararı bugün ekiplerimle birlikte uyguladık. E, bundan sonraki hayatına e, kanadı olmadan uçamayacak ama en azından yaşayacak şekilde e, burada özel olarak özel hayvanat, hayvanat bahçesi olan Sakarya'da bulunan özel hayvanat bahçesinde hayatına devam edecek. Biz de bütün bakımlarını yapacağız. Ee, biz bu işi gönüllü olarak yapıyoruz. Ee, bundan sonraki hayatında da puhu kuşumuza elimizden geldiğince iyi bakacağız. Onun hayatını kurtardığımız için çok mutluyuz.